Türkiye ve komşu ülkelerde yenilenebilir enerji sektöründe danışmanlık, projecilik, mühendislik, tedarik, montaj ve inşaat hizmetleri vermek üzere bu sektörde üst düzey yöneticilik yapmış kişilerce kurulmuş bir EPC, Engineering, Procurement, Construction firması olan Barteş Enerji, kaynağı doğa olan enerjinin geleceği için doğanın korunmasını en temel ilke edinmiştir. Bu amaçla yaptığı bütün çalışmalarda çevreyi korumayı ve doğaya zarar vermemeyi taahhüt eden Barteş Enerji, güneş enerjisi sektörüne ekonomik, güvenli, kaliteli ve hızlı hizmet vermek adına çözüm ortağı olarak çalıştığı bütün firmaları eğitime tabi tutarak Alman Güneş Enerjisi topluluğundan esinlenerek sertifikalı bir solar takım kurmuştur. Yöneticilerinde, çalışanlarında ve çözüm ortaklarında ortaya koyduğu uzmanlık ve kalite kadar, temsilcisi olarak tedarik ettiği solar sistemlerde de Avrupa'nın ve dünyanın önde gelen firmalarından CW Energy, Tomatech, Huawei, Smart Solar, Siemens Keiko New Energy, Solar Coal Technology, Sungrow Power, Growatt, HES Kablo, Arkat Alüminyum, Viasolis ve Fronius'la işbirliği içinde olmaya devam ediyoruz. Barteş Enerji olarak güneş enerjisiyle geleceğe yön vermeye devam ediyoruz.